Merhaba herkese. İnsanlar henüz hayvanların dilini anlamayı öğrenmediler ve bu yüzden onların davranışlarını anlamakta güçlük çekiyoruz. Köpekler neden başlarını her zaman eğiyor ve kediler neden garip garip sesler çıkarıyor? Tüm sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Böylelikle belki de evcil hayvanlarınızı biraz daha iyi anlamanıza yardımcı olabiliriz. Hadi başlayalım. Kediler neden bize hediye getiriyor? Kediler sahiplerine hediye getirmeyi çok severler. Bu hediye bir fare veya ölü bir kuş olabilir. Ancak bazen çok daha garip şeyler getirebilirler. Örneğin bu kedi sahibine bir çorap getirmeyi tercih etmiş. Kim bilir, belki de kedi insanını azat etmek istemiştir. Bu davranış çoğu zaman anne kedilerde görülür. Avlanmayı öğretmek için yavrularına av getirirler. Herhalde insanlar da bu kategoriye giriyor. Evcil hayvanınız bazen en sevdiği oyuncağı da hediye edebilir. Böyle bir jesti görmezden gelmek gerçekten kabalık olur. Köpekler neden daireler çizer? Köpeği olmayanlar bile köpeklerin yatmadan önce yatağının üstünde birkaç tur attığını bilirler. Şaşıracaksınız ama bu çok eski bir gelenek. Köpekleriniz deli değil. Köpekler eskiden dışarıda yaşar ve uyurlardı. O zamanlar yastıklı kanepeler ya da rahat yataklar yoktu tabii. Yatmadan önce uzun çimleri ezerek düzleştirmeye ve civardaki böcekleri ya da yılanları korkutup kaçırmaya alışkınlar. Gördüğünüz gibi bu ritüel doğal içgüdüleri sayesinde günümüzde dahi kaybolmadı. Kediler neden yiyeceklerini kaselerinden çıkarırlar? Şu kediyi izleyelim. Önünde iki güzel kase var ama yine de yerden yemek yemeyi tercih ediyor. Kediler bunu kaprisli oldukları için yapmıyor. Aslında bunu yapmalarının bir sebebi var. Sorunu çözmek için sahibinin büyük ihtimalle mama kabını değiştirmesi yeterli olur. Kedilerin bıyıkları çok hassastır. Kap çok derin olduğu zaman bıyıkları kabın köşelerine değip yemek yerken kedileri rahatsız eder. Bunun bir diğer sebebi mama kabının su kabına fazla yakın olması ve kedilerin biraz daha uzakta yemek yemek istemesi olabilir. Evet, bu konuda biraz seçici olabiliyorlar. Kediler neden ısırır? Kedinizi severken birden elinizi ısırır. Muhtemelen bu herkesin başına gelmiştir. Bunu kişisel algılamayın. Kediniz sizden nefret etmiyor. Sadece gösterdiğiniz ilgiden bıktı. Kediler iletişim kurmak için saldırganlıklarını kullanırlar. Bu yüzden ısırmak sadece bir düşmanlık göstergesi değil, aynı zamanda bir çeşit hayır demektir. Isırma arzusu bazen oyunbaz olduklarında da meydana gelebilir. İşte iyi bir örnek. Bu davranış hiç tehdit edici olarak tanımlanamaz. Kedi elinizi daha önce görmediği bir oyuncak olarak algılar sadece. Kediler neden ağızlarını açıp dona kalır?
Kediler birdenbire zarif ve asil hayvanlardan son derece garip yaratıklara dönüşebilir. Örneğin ağızlarını açıp şaşkın şaşkın etrafa baktıklarını fark ettiniz mi? Niye yapıyorlar bunu? Bir çeşit hastalık ya da şok hali mi? Kedilerin bunu yapmasının sebebi havayı tatmak istemeleri. Kedilerin ağızlarında ekstra koku reseptörleri vardır ve belirli kokuları daha iyi hissetmek için ağızlarını açarlar. Tabi bunu yaparken aşırı komik gözüktükleri gerçeğini değiştirmez. Kediler neden objeleri devirir? Bu bardaktan ne istedin kedicik? Masada ne olursa olsun eğer bir kediniz varsa kesinlikle onu yere itmeye çalışacaktır. Hayvanlar bunu kötülük olsun diye yapmazlar. Sadece dikkat çekmek ya da biraz eğlenmek istiyorlar. Bu durum bazen de kedinin avlanma içgüdüsünden kaynaklanır. Daha çok yavru kediler böyle şeyler yapmaktan hoşlanır. Ne de olsa derinlerde bir yerlerde bunlar vahşi, yırtıcı hayvanlar. Tavşanlar neden arka bacaklarını yere vurur? Tavşanlar çok sevimlidir ama bazen de sahiplerini şaşırtacak şeyler yapabilirler. Bazen bu yaratıklar durduk yere arka bacaklarıyla yeri tekmelemeye başlar. Bazı insanlar bunu komik buluyor. Ama tavşana göre hiç komik değil. Büyük olasılıkla bir şeyden korkuyor ve kendini bu şekilde korumaya çalışıyor. Eğer bu başka bir hayvana verilen bir tepki ise o zaman normal karşılanabilir. Ama eğer sahibi düşman haline geldiyse tavşanı bir süre yalnız bırakmak iyi olur. Papağanlar neden gagalarını gıcırdatır? Papağanların farklı sesler çıkarabildiğini herkes bilir ama bazen bu hayvanların çıkardığı sesler bizi şaşırtabilir. Bazen eski bir cihaz gibi garip sesler çıkarırlar. Bilim insanlarına göre papağanlar bu sesi mutlu olduklarında çıkarıyor. Gagalarını gıcırdatmaları aynı zamanda uyumaya hazırlandıklarının da bir göstergesi kabul ediliyor. Örneğin hoş bir ritim tutturan bu kuş birden sahibinin kolunda uyuyakalıyor. Köpekler başlarını neden sağa sola eğer? Dikkat! Ekranlarınızdaki şirinlik seviyesi inanılmaz seviyelere yükselmek üzere. Köpekler her zaman başlarını eğer. Pek çok insan konuşmanızı anlamaya veya bazı tanıdık kelimeleri duymaya çalıştıklarını düşünüyor. Bazen çevrelerindeki insanların neden bahsettiğini anlamaya çalışıyor gibi görünüyorlar ancak bazı bilim insanları bu davranışın işitme ile ilgisi olmadığından emindir. Sadece muhataplarına daha iyi bakmak isterler ya da biraz sevgi görmek istiyor olabilirler.
Tavşanlar neden etrafta hoplayıp zıplar? Uzun dişli arkadaşlarımız genellikle oldukça iyi gelişmiş bir beden diline sahiptir. Örneğin tavşanlar yükseklere sıçrayıp havada hafifçe dönebilir. Çoğu zaman bu davranışı yürüyüşe çıktıklarında yaparlar. Nedeni çok basit. Hayvan yeni ortamında mutlu ve rahattır. Biz de bazen mutlu olduğumuzda hoplayıp zıplamak isteriz. Bu yüzden tavşanların nasıl hissettiğini anlayabiliriz. Papağanlar neden aynaları sever? Hayvanlar genellikle aynadaki yansımalarını başka bir canlı olarak algılarlar. Papağanlar buna harika bir örnektir. Bu papağanın kopyasıyla ne kadar canlı konuştuğuna dikkat edin. Aynadaki papağandan gerçekten hoşlanıyor gibi. Papağanlar oldukça girişken ve dışa dönük yaratıklardır. Yansımalarına kur yapabilir, onunla dans edebilir ve hatta onu besleyebilirler. Kabul edelim, bazen biz de kendimize aynada aynı hayranlıkla bakıyoruz. Hamsterlar neden donup kalır? Sizce bu hamster öldü mü? Eğer evet dediyseniz bu küçük aktör sizi kandırmayı başarmış demektir. Hamsterlar ve diğer kemirgenler genellikle kendilerini korumak ve yırtıcılar tarafından saldırıya uğramaktan kaçınmak için ölü taklidi yaparlar. Hamsterınız böyle bir şey yaptıysa muhtemelen bir şeyden korkuyor ya da rahatsız oluyordur. Bu yüzden sakinleşmesine izin vermelisiniz. Bazen tam anlamıyla oldukları yerde donarlar. Bazı hayvanlar kaçar, bazıları düşmanına saldırır. Ancak bu küçük yaratıklar korkudan felç olurlar. Tehlikeden sakınmanın en iyi yolu olmayabilir. Ancak hamsterlar bu gibi durumlarda nasıl davranacaklarını iyi bilirler. Köpekler sarılan insanlara neden havlar? Şu görüntülere bakın. Kadın erkeğe sarılmak istiyor ama pitbull bu sevgi gösterisine karşı çıkıyor. Bu oldukça yaygın bir davranıştır. Dört ayaklı arkadaşlarımız birinin sahiplerine sarıldığını gördüğünde havlayabilir, homurdanabilir ve hatta saldırabilirler. Sahiplerini kıskandıklarını düşünebilirsiniz ancak aslında durum çok daha karışık. Köpek dünyasında öpücük ya da benzeri sevgi biçimleri yoktur. Bu yüzden yakın teması bir tehdit olarak algılarlar. Evinizde birileri kavga ederse ne yaparsınız? Tabii ki ayırmaya çalışırsınız. Bu nedenle bu gibi durumlarda köpeğinizi azarlamamanız gerektiğini unutmayın. Köpeğinizin tek istediği dünya barışı. Kediler neden garip sesler çıkarır?
Bu sesleri duymayan kedi sahibi yoktur. Bazı hayvanlar yerde yuvarlanarak çıldırır. Ancak kediler çıldırmak için biraz farklı bir yol seçmişler. Kedi sahipleri ne demek istediğimi anlayacaktır. Pencerenin kenarında otururken uçan bir kuş, fare, sincap veya avlayabileceği başka bir hayvan görmüş olabilir. Nedense evcil hayvanınızın içgüdüleri potansiyel bir ava bakarken komik sesler çıkarmalarına sebep olur. Yani kedinizden böyle sesler duyarsanız paniğe kapılmayın. Kediniz o sırada gerçekten avlanmak istiyor sadece. Kedilerin bacaklarınıza dolanması. Kediler sürtünmeyi severler. Önce burunlarını değdirirler. Hemen ardından yanaklarından kulaklarına kadar kendilerini size okşatmak gibi bir selamlaşma yöntemi seçerler. Bu hareket aslında insanların bir sağ bir de sol yanaktan birbirini öpmesi gibidir.